Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. 23 Mayıs 2 derece Yay burcunda gerçekleşen dolunay bakalım bizlere neler getirecek? İş, kariyer, maddiyat, aşk, bu konulara tek tek değinerek ilerleyeceğiz bakalım. Öncelikle kanalıma abone olup bana destek verip alma verme dengesini sağlayabiliriz. Açılımlarımız sadece, enerji kanalımız sadece alma verme dengesini gözeten sevgili takipçilerime, takip edecekleri niyetle yapmaktayım. Şimdi öncelikle işle ilgili, maddiyatla ilgili sorunlarımıza, gündemimize bakacağız. 2 hafta etkisiz devam edecek bu dolunayın bize süreci nasıl olacak? Bize getirdikleri, bizden aldıkları ne olacak? Koçlar, aslanlar ve yaylar, bu video sizin için. Topladım enerjimi, aldım çayımı, geldim. Bakalım sizler bu süreçte özellikle işle ilgili dönemdeki sorunlarınız şifalanacak mı? Nasıl bir sonuca ulaşacaksınız? Evet, ikilemlerimiz var. Görünüyor ki ciddi anlamda ikilemler içerisindesiniz. Neden böyle? Neden böyle oluyor? Güzel. Şimdi arkadaşlar, işle ilgili gündemimize baktığımızda iş sahibi olan ya da olmayan, şimdi ayrı ayrı yorumlayacağım. Şimdi iş sahibi olan, şu anda çalışıyor olan sevgili ruhtaşlarım için yorumuma başlıyorum. Buradaki süreç sizin için bayağı bir karmaşık. Bir kere sizi çok yıpratmış. Yani var olmuş olan şu andaki o ortam, iş çalışma ortamı sizi çok yıpratıyor. Maalesef ki özellikle eril enerji geldi burada. Destek Oracle kartlarımdan. Eril enerjiler konusunda patronlarınız olabilir ya da sizin iş arkadaşlarınız olabilir ama özellikle lütfen yani erkek çevrenizdeki erkeklere ya da kadın olarak maskülen, yani daha erkeksi Arkadaşlarınıza dikkat edin. Sadece hani erkekler olarak sınıflandırmak yanlış oluyor. Şimdi bu insanlardan size gelecek bir takım sorunlar var. Bunlar üstünüz olabilir, patronunuz olabilir, dediğim gibi arkadaşınız olabilir. Yani böyle konduramadığınız, acaba öyle bir insan mı ya? Hani acaba benim hakkımda böyle arkadan dedikodular çıkarıyor mudur ya dediğiniz, böyle emin olamadığınız süreçlerle ilgili artık netleşme dönemine giriyorsunuz. Ciddi anlamda bir netlik dönemine giriyorsunuz. Yani şu anda iş yerine gidesiniz, çalışmayasınız. Hani böyle bir beni bırakın da ben bir böyle bir dinleneyim, kendi halimde olayım, ben yaparım işimi dediğiniz bir ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Yani işinize çok karışılıyor olabilir. Özgüveninizi düşürmüş gördüm ben. Bayağı burası özgüveninizi düşürmüş. Aslında çok yetenekli bir insansınız. Potansiyeliniz çok yüksek. Özünde yani kendini donatmış bir insan görüyorum. Her ne işle ne meslekle uğraşıyorsanız donatmaya da devam edeceksiniz. Kendi farkınıza varacaksınız. Şu dönemde enerjiler diyor ki sen kendi enerjini kanıtlamaya kalkma. Sen zaten özelsin, birsin, biriciksin. Üzmeye değmiyor. Bak sıkıntılar için ne kadar üzüntü yapmışsınız kendiniz için. İçinizi daraltmışsınız, dertlenmişsiniz. Böyle sahip olduğunuz, ya çalışıyorsunuz, belki emek veriyorsunuz. Bunu insanlara göstermediğiniz takdirde ki bu insan çalışmıyor gibi görünebilir. Yani siz çalışmıyorsunuz gibi görünebilirsiniz. İlla göstermek mi gerekiyor? Evet, şu dönemde ne yapıyorsanız biraz da taktik değiştirmek lazım. Gösterin, çalıştığınızı gösterin, ne yaptığınızı gösterin. Ha, benim tarzım değil demeyin. Biraz da çalıştığınız yer maalesef bu. Bundan anlıyor arkadaşlar. Şimdi sizin burayla ilgili bazı şifalanmalarınız olacak, aydınlanmalarınız olacak. Yani hak etmediğiniz sıkıntı, belki maaş olarak hak etmediğiniz bir yerdesiniz. Daha fazlasını istiyorsunuz. Bir takım iyileşmeler söz konusu çok şükür. Hani şu anki olduğunuz durumdan daha iyi bir sürece geçecek misiniz? Boşa üzüntü yapıyorsunuz, boşa kederleniyorsunuz. Ve sizin için, gelecek için bir enerji. Bak enerji kartımdan ne geldi size? Sabır. Acele etme, kaçma. Bak bekle. Yo, hani sadece sakin kal. Sınanıyorsun. Bunların hepsi sana deneyim, tecrübedir. Kendini yıpratıp üzme dedim. Enerji kartlarım. Yani sürece baktığımda. Evet. Zen tarotumdan neler gelecek bakalım.
Zihniniz o kadar doldurmuşsunuz ki. Yani o kadar, o kadar insanlar, çevre de sizin çok yıpratmış bir hayli. Yani öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, işin içinden çıkamadığınız bir durumdasınız. En güzeli sessizlik. En güzeli kendini içinde hani bu süreci halletmek, zihninizi boşaltmak. Yani buna değmeyecek. Şu anda neye kaygılanıyorsanız bu sürece değmeyecek. Arkadaşlarınızla ilgili, yani ben bir dosta sahip değilim. Aslında olmamışım. Aslında benim iş arkadaşlarım benim yanımda olmamış dediğiniz bir süreç yaşayacak görünüyorsunuz. Oradaki arkadaşlıklarınız aslında sandığınızdan daha basit olabilir. Hani siz daha derin görüyorsunuzdur, daha özel bir ilgiyle ilgileniyorsunuzdur ama onlardan alamayacağınız destekler size hep aydınlatacak. Yani şu dolunay diyecek ki size gör artık, gör, insanların yüzünü gör ama sabret. Hak ettiğin değeri görmeye başlayacaksın ama nasıl? Tavır değiştir. Bak, özgüvenini düşük görmesinler, üstüne gelirler. Enerji şu anda size bunu diyor. Özgüvenini yükseltmeliymişsin. Üstüne gelmemeleri için. Sen üzülme, bu üzüldüğünü hiç hissettirme. Üzüldükçe zayıf görüyorlar ve dalınabiliyorlar. Bunu yapma diyor. Haksızlığa burada ben size katılmıyorum deyip saygınızla, saygı çerçevesinde haksızlık yapıldığında dile getirmelisin. Sustukça maalesef ki pasif görmüşler sizi. Ama sizde iyileşmeler görüyorum. Peki işi olmayanlar. Sevgili Koç, Aslan ve Yaylar. Bakalım sizin için süreç nasıl iş konusunda? Oh güzel. Hadi bakalım, bismillah. Bu da geldi. Karalara bağlamışsınız. Melankolik, üzüntü. Sizde de bir ayrı bir üzüntü var. Sizde de ayrı bir can sıkıntısı söz konusu. Şimdi baktığımda öncelikle tarot kartlarımla bir yorumlayayım. Buradan aldığım enerji aslında kısmetlisiniz arkadaşlar. Yani kısmetli bir döneme gireceksiniz. Bu dolunayın size getirmiş olduğu şeyler Yeni bir iş. Bunun müjdesini verebilirim. Belki uzun zamandır hani gerçekten istediğiniz, aklınızdaki, hayalinizdeki işi arıyorsunuz ama bir türlü hani yanıt bulamadınız. Zamanı vardır. Her işte vardır bir hayır demek lazım. Buradan aldığım enerjide yani bir başvuru yapmışsınız ya da yapacaksınız. Özellikle 2 gün 2 hafta içerisinde bir haber geliyor size. Ve bu süreç sizi çok neşelendirecek. Şu gerçekten karamsar enerjiden çıkaracak. Aslında çok hırslısınız ama sönmüşsünüz. Hani böyle yani çalışsam aynı, çalışmasam aynı, ne kazanacağım ki sanki deyip bakın böyle üzebilirsiniz kendinizi. Hani maddi sıkıntılarınızın var olmuş olduğunu, borçlarınızın var olmuş olduğunu görüyorum. Bunlar hallolacak ve çok hızlı. Bu nasıl hallolacak? Bir aracı görüyorum ben burada. Değnek şövalyesi ile. Birileri size aracılık edecek. Kimileriniz için bir referans olabilir. Kimileriniz için size bir arkadaşınız iş tavsiyesinde bulunabilir. Bir işten haberdar edebilir ama çok hızlı gelişecek. Yani direkt o işe yapışacağınız bir konum, bir durum olacak. Yani fark eder fark etmez. Haberini alır almaz bir başvuruda bulunuyorsunuz. Oradan da bir başlangıç yapmış olduğunuzu görüyorum. Çok güzel. Hiç kederlenmeyin, üzülmeyin. Zamanı vardır. Evet, çok sıkışmışsınız ödemeleriniz konusunda. Ay, burada bir misafirimiz var. Karınca. Bakın ne kadar yıpratmışsınız. Yani bilinçaltınız ne kadar kötü. Ama güzel bir maceraya çıkacaksınız. Üzülmeyin, yıpranmayın. Yani bu süreç sizin huyunuzu, karakterinizi de değiştirmiş arkadaşlar. Hani burada biraz uzun dönemli bir işsizlik görüyorum ciddi anlamda. Artık hani psikolojik bir boyuta geçmiş bu süreç. Hani ben varım, ben niye varım, olmasam da olurdu dediğiniz bir kötü bir dönem görünüyor. Bak ne kadar stresli, ne kadar kaygılısınız. Şimdi aslında bilinçaltınızı, zihninizi boşaltmanız şart. Şart. Çünkü biz neyi düşünüyorsak onu yaşıyoruz. O nedenle kıtlık bilincine girmeyin. Bazen oluyor ki ben de kendimde yapıyorum böyle, kaygılanıyorum. Diyorum ki hayır, kıtlık bilincine girme. Hayır, hani bunu yapma. Bunu alamayacağını düşünme. Bunu yapamayacağını düşünme. Birazcık da açıkçası arkadaşlar kafayı rahatlatmak söz konusu. Yani burada önemli olan şeylerden bir tanesi bu kafayı rahatlatmanız.
Burada gördüğüm kadarıyla bu dönem sizin huyunuzu, karakterinizi bayağı bir etkilemiş. Yani çevrenizdeki insanları da yıpratmışsınız. Stresinizle, kaygınızla hani böyle arkadaş çevrenizi de kendinizden uzaklaştırmış olabilirsiniz. Ya da kendinizi tamamen kapattınız. Ama görünen o ki bakın burada aslında siz çok hani başladığınızda başarılı olacaksınız. Bir de başladığınızda bir de stres var. Hani bir başlangıç var. Size hani taş çatlasın 2 hafta Haziran gibi bir başlangıç görünüyor. İnşallah şifa olsun. Başladıktan sonra da ayrı bir streslisiniz tabii ama onlar atlatılır. Bu kadar olmayacak en azından. Bir dengeye varabileceksiniz. Süreciniz yoğun. İş konusunda çok yoğun. Bekleyemeyeceğiniz bir yerden gelecek bu. Hani yok ya olmaz dediğiniz bir yerden açıkçası. Bir kabul görünüyor. Şaşıracaksınız çünkü. Hazırlıksız yakalanacaksınız. Ya nasıl olur, ben hiç çalışmadım ki. Hani unutmuşumdur bilgilerimi vesaire gibi bir panik gördüm böyle. Hani yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Oradaki insanlar beni sevecek mi? Patronlarım sevebilecek mi? Gibi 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 kaygılar görüyorum. Bunlar tatlı kaygılar. Bunlar halledilebilir. O nedenle üzülmeyin. Şöyle bir yudum alayım. Peki, koçlar, aslanlar, yaylar size aşk konusunda neler bekliyor? Önce ilişkisi olanlar için açıyorum. Dinleyin bakalım. İlişkisi devam edenler, sonra ilişkisi olmayanlar. Bir ilişkiye sahipseniz süreçte sizi neler bekliyor bakalım. Aha demeyin hiç. <laughs> Aman Tanrım. İlişkisi olanlar bu dolunaydan nasıl etkileneceksiniz? Nasıl kaybetmekten korkuyorsunuz birbirinizi? Nasıl? Şimdi bu dolunay size hem iyi hem kötü şeyler getirecek. Yani her şey dört dörtlük olacak diyemeyeceğim. Maalesef ki tabloyu görün. Burada bir kılıç üçlüsü çıktı. Çıktı yani bir kere. Burada bir kupa tılsım beşlisi çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir enerjileri de Oracle kartlarımızdan.
Şimdi şöyle. Gelin bakalım, dinleyin dört. Kulağınızı dört açın. Şimdi ben burada ne gördüm? Burada görünen enerjide neler var? Açıkçası arkadaşlar şöyle yeni bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Yani ilişkinizin bir tık daha, bir basamak daha ilerletmiş olabilirsiniz. Kimileriniz evlilik teklifi için ısrar, belki beklentide. Kimileriniz belki nişan için, evlilik teklifi aldı, nişan için bir beklentide. Kimileriniz de yani böyle bir ciddiyetle ilgili bir şeyler duyun ben bu kişiden ya. Hani bir şey duyayım, içim rahatlasın dediğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Çevrenizle ilgili ilişkinize çok eleştiri var. Hani olmayacağına dair, uyumsuzluğunuza dair, işte onun karakter ve huyundan kaynaklı çok doğru olmayan, tasdiklenmeyen hani yanlarını size böyle devamlı gözünüze gözünüze sunan insanlar olabilir. Şimdi baktığımda sürece açıkçası burada tek taraflı, evet bir tek taraflı mücadele söz konusu. Yani bu ilişkisi var olanlar için baktığımda aslında birbirinizi kaybetmekten korkuyorsunuz. Korktuğunu görüyorum ama hani yatırımınızı aşka değil de hani ya sen ya siz ya partneriniz yatırımınızı bu ilişkiye, önceliğini bu ilişkiye değil de işe çok veriyor olabilir. Maddiyata çok veriyor olabilir. Ya artık öncelik olayım diyebilirsiniz. Artık yani bakın birlikte eğlenelim, gezelim, tozalım. Ya bu durgunluktan bir çıkalım. Çok stabiliz. Biraz hareket gelmesini istiyorum. Sümeyye Hanımcığım neden olmuyor diyebilirsiniz. Hani böyle sıkılmış bir daralmışsınız. Aslında çok farklı hayalleriniz var. Bunları sunacaksınız. Bak şöyle yapalım, böyle yapalım, şuraya gidelim, şunu gezelim. Onlar böyle yapıyor. Biraz da kıyas görüyorum. Filanca kişi böyle yapıyor. Ya da partneriniz sizinle kıyas, hani başkasını kıyaslayacak. Bunlardan birazcık rahatsız olacaksınız. Kıyasa girmemenizi tavsiye ediyorum. Maalesef ki kıyas bu ilişkiye zarar verebilir. Şu dönemlerde ilişkiniz hassas bir süreçten geçiyor. Bilginiz olsun. Birbirinizi kıyaslamayın. Çevrenizle ilgili durumlar çok daha böyle baskıcı olabilir çevrenizi. Sizin çok değer verdiğinizi görüyorum. Aslında karşı taraf da değer veriyor ama biraz o şartlar iyi değil. Şartların iyileşmesi şart. Kötü bir süreç döngü içerisinde çünkü partneriniz.
Yani onu kıyasa aldığınızda, kıyaslamaya geçtiğinizde soğuk enerjisini alırsınız. Burada bir görüşme var, bilginiz olsun ikili vakitlerde. O görüşmeye çok dikkat edin arkadaşlar. Buraya da yazarsınız. Sümeyye Hanım sizi dinlemiştim. Bir görüşme oldu ama biz bozuştuk diyebilirsiniz. Yani ilişkiler konusunda dolunay çok daha dikkatli ol diyor. Seni sınayacağım buradan diyor yani. İlişkisi var olanlara birazcık daha sınav, biraz daha birbirinizi anlamaya yönelik, sorunları çözmeye yönelik gündemler ortaya çıkacak. Bilginiz olsun. Bunda da vardır bir hayır. Birbirini seven iki çift görüyorum ben burada. Ama önceliklerinizi bir tartışmanız şart. <clears throat> Değişmesi gereken konular var. Onların bir değişmesi şart arkadaşlar. Evet, gelelim bakalım. <clears throat> İlişkisi olmayanlar ne yapsın? İlişkisi olmayanlar, sizleri <clears throat> bu süreç neler getirecek? Bakalım. Şu anda ilişkisi olmayanlar için aynı zamanda ayrıları da dahil ediyorum buraya. Ne olacak? Bakalım. Aslında sevgiye çok açıksınız. Hazırsınız. Kendinizi bayağı bir hazır hissediyorsunuz. Yeni bir ilişkiye, yeni başlangıçlara, küsler için barışmaya hazırsınız. Ve hani ve de elinizden gerçekten her iş geliyor arkadaşlar. Beni dinleyen özellikle dişil enerjiler, ilişkide baskın olmayı seven tarafsınız. Şimdi burada bu konu aşikar. Hani hanımcı bir karakter arıyor olabilirsiniz. Yani dediğime gelsin, beni çok yıpratmasın, beni çok üzmesin. Ben böyle şeylere çok gelmeyeyim, sevgisini hissedeyim ama dozunu bilelim. Yani çok vıcık vıcık da olmayalım. Benim için savaştığını göreyim dediğiniz bir ilişki istiyorsunuz. Bakın burada bir ilişki görünüyor. İlişkisi olmayanlar için özellikle karşı taraf da ateş grubu ve toprak grubu da baskın. Ateş ve toprak grubu partneriniz, eksiniz ateş ve toprak grubu olabilir. Eksten haber gelecek.
İlişkisi hani olmayanlar içinse, yani hiç yeni bir başlangıç yapmak isteyenler için de bir aynı şekilde toprak, ateş elementi baskın yeni bir başlangıç görünüyor. Güzel görünüyor. Bereketli, huzurlu, birbirinizi besleyeceğiniz bir süreç görünüyor. Yani karşılığını maddi manevi verebilecek, kendini değiştirip dönüştürüp adımlar atacak görünüyor. Yani bir çaba var. Uğrunuzda bir çaba var. İlişkisi olmayanları Dolunay çok daha bir pozitif etkiliyor belli ki arkadaşlar. Buradan anladığımıza göre. Ama hızlı başlamayın, olur mu? Burada uyarım, hızlı başlamayın. Çünkü hızlı bir başlangıç görünüyor. Bak burada diyor ki evet durakla, duraklayarak ilerle. Bir şeyleri devirdim ben de burada. Evet. Burada bir karmik partner de geldi. Titreşiminiz çok yüksek, enerji çok yüksek. Ama bu kişiyle özellikle toplu bir yerde tanışabilirsiniz. Karşılaşma görünüyor. Ben şunu söyleyeyim size. Onu görür görmez bir çekileceksiniz. Onu görür görmez, onu tanır tanımaz, sesini duyar duymaz tanımak isteyeceksiniz. Yani karmik bir bağınızın olması bir yandan iyi bir şey. Bu ilişkiyi çok güçlü kılar. Birbirinize değer verdiğiniz takdirde, saydığınız takdirde çok güzel gelişmeler, hani hızlı ilerleyişler sağlar. Burada görünen o ki almanız gereken birçok ders olacak bu kişiden. Birçok, yani sizi çok olgunlaştıracak bu. Aradığım ilişki mi? Evet, aradığınız ilişki. Yani ex partnerler için de değişip dönüşüp gelme durumu söz konusu. Ya benim istediğim gibi bir adam değildi ki Sümeyye, ben ne yapayım bu adamı diyebilirsin ama işte bak burada bir değişim görüyorum. Sen hani o bitiş, bir bitiş enerjisi de var. O bitişten çözüm elde edeceksiniz. Yani sağlıklı bir sürece girme durumu söz konusu. Özellikle barışmayı da yeni aya denk getirin ki çok daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Burada bir barış görünüyor. İlişkisi olmayanlara da gerçekten güzel bir başlangıç görünüyor. Ay hapşuracağım. Ve bu kişiyle çok şey yaşayacaksınız. Gezecek, tozacak, bir araya geleceksiniz. Birçok şey beraber halledebileceksiniz. Destek görüyorum, destek. Değer görüyorum. Sana zamanda değer mi vermemişti bu adam? İşte vermeye gelecek bu dolunay sizi çok etkiliyor.
Ayrılar ve ilişkisi olmayanlar, sağlıklı bir süreç sizleri beklemekte. Kendi çizgilerinizi asla göstermekten yana kaygınız olmasın. Endişeniz olmasın. Açılımım buraya kadardı. Umarım beni beğenmişsinizdir. Beni dinlemekten keyif alıyorsunuzdur umarım. Devamı gelecek arkadaşlar bu serinin. Şimdiden şifa olsun. Gelişmeleri de bana yazarsınız yorumlara. Sizi dinledim şöyle olmuştu falan diye. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bana güzel hani isteklerinizi de taleplerinizi yorum olarak iletebilirsiniz. Hani şöyle de yapabilirsiniz, şuna da bakabilirsiniz gibi. Ben bunları öncelik haline getiriyorum. Mesela burç burç bakacaktım da hızlandırdım. Bir dedi ki takipçim burç burç bakabilir misiniz? Tabii dedim yani. Dolunay hemen dolunay olunca da etkilerine burç burç bakalım dedim. Element element tek tek bakmak yorucu oluyor benim için de danışmanlıklarım olduğu için. En azından element element bakalım dedim. Şimdi arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup daha fazla içerikten haberdar olabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.